Değerli dostlar, umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Bir kıymetli kardeşim Ekos'u sormuş. Ekos'u inceleyeceğiz. Ekos çok büyük beklentilerle çıkan, çok da aslında iyi iş yapacağını düşündüğümüz bir kağıt. Hatta baktığımızda işte bir Alfas olabilir mi, belki bazıları Tüpraş olabilir mi gibi yorumlar da yapmıştı bununla ilgili. Ama tabii ki biraz adım adım, aşama aşama ilerlemesinde fayda var. Bulunduğu sektör itibariyle fena durumda değil. Hani gelecek anlamında söylüyorum. Şimdi anlatacağım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kendi yorumlarımdır. Kendi gözlemlerimdir açıkçası, onu söyleyeyim. Detaya baktığımız zaman Ekos aslında büyük kapasiteli bir şirket değil değerli dostum. Ama oluşan algı nedeniyle çok iyi fiyatlandı. Bunu da göz ardı edemeyiz. Az önce bahsettiğim nedenlerden dolayı işte yeni bir Alfas mı geliyor, işte yeni bir Astor mu geliyor gibi gibi gibi. Çekilmeye biraz daha açıkçası ben kendi adıma bir nebze bekliyorum. Yatırım tavsiyesi değildir bu. Tamamıyla kendi şahsi fikrimdir. Çok hissede bu kadar net olmuyorum biliyorsunuz ama nacizane aktarmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi ben yanıltıcı olabilirim. Sizlere zarar olmak asla istemem. Biraz pahalı gözüküyor. Yani halka arz sonrası 5 kat artmış durumda. Yani bu yüzden bana biraz böyle pahalı gibi geliyor açıkçası. Hani getirisiyle alakalı değil ama hani bazı oransalları incelediğimiz zaman, bazı mali verilerini incelediğimiz zaman hissenin değeriyle baktığımda, harmanladığımda biraz bir tık böyle pahalı geliyor. Senin için bir tık böyle kurcaladım açıkçası, o yüzden söylüyorum. Astor ve Gesan gibi şirketlere göre biraz daha pahalı geliyor bana. Şimdi şu anda biraz daha büyük abileri, Astor'dur, Gesan'dır, o gibi şirketlere talepler de gelmeye başladı ve artmaya başladı. Onu da değerlendirmek lazım, onu da cebe koymak lazım mutlaka. Yani onlara gelen katma değer illaki Ekos'u da yansıyacaktır. Bunu mutlaka unutmamak lazım. Çünkü onların kazançlarına ortak bir şekilde sağından solundan olacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle bunu bu şekilde söyledikten sonra teknik kısmına geçebilirim. Şimdi Ekos'ta değerli dostum bir 45 seviyesine kadar hafif bir böyle salınım açıkçası ben bekliyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama 45 desteğinin tutmaması durumunda biraz daha böyle altta problemli bölgeler bulunuyor. Yani 40 onlara kadar hatta daha da altı var. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Yani 34-40'a kadar da bir boşluğu var ama hani oraya kadar çekilecek anlamda söylemiyorum. Hani kademe kademe biraz uzun vadede bakıyorum. Biraz şu anda görüntüsünden kaynaklı kısa vade, yakın vade bakmıyorum. Bundan dolayı da hani oraya kadar bir boşluğu var ama oraya kadar gelecek anlamda değil, kademe vermek anlamda söylüyorum. Ama hani benim tahminim bir terslik olmazsa eğer 45'teki desteğinin tutacağı yönünde, 45'teki destek çalışmazsa en kötü 40'lardaki desteği tutacağı yönünde açıkçası. O şekilde bir fikre sahibim şu anda.
Buradaki destek eğer oralara kadar çekilirse o destek noktalarımızı bu şekilde verebiliriz. Ama biraz böyle rahatlama, biraz böyle trendi tekrar yukarı çevirmek istiyorsak da 52.20'nin üzerinde ilk kademede kapanışlar yapmamız lazım. 52.20 üstündeki kapanıştan sonra 58.10 ve 63.10 diye bunu takip eden bir periyot var. Bu periyotta kademe kademe arkasından da tabii 70-30 diye kademeleri bu şekilde verebilirim. Kendi adıma takip ettiğim şekliyle. Bu şekilde gözlemlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ekos'u bu şekilde değerlendiriyorum. Umarım verimli olur. Hem ufacık bir teknik kısmını göz önünde bulundurup hem de temel kısmına baktığımız zaman biraz daha yakın ve sıcak takip gerekiyor arkadaşım benim. Allah'a emanet olun.